İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu, Hamas ile rehinelerin serbest bırakılması konusunda anlaştıklarını açıkladı. Hamas ve İsrail arasındaki ateşkes kararının ardından İsrail Devlet Televizyonu İsrail'in kirli planını deşifre etti. İsrail ordusunun rehine anlaşmasını Gazze'nin güneyine saldırı hazırlığı için kabul ettiğini belirtti. İsrail'in hedefinde bu kez Gazze'nin güneyine karadan saldırı var. Kirli plana dair bilgileri İsrail Devlet Televizyonu KAN paylaştı. Kan'da yer alan haberde İsrail ordusunun geçici ateşkesi Gazze'nin güneyine saldırı hazırlığı için kabul ettiği belirtildi. Geçici ateşkes günlerinin ordu güçlerini yeniden organize etmek için kullanılabileceği ifade edildi. Kara saldırısının Gazze şeridinin güneyine kadar genişletilmesine yönelik hazırlıklar yapıldığı aktarıldı. İsrail'in Gazze'nin güneyine yönelik saldırı planına karşı ABD ve Avrupa Birliği'nden ard arda açıklamalar geldi. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Sözcüsü John Kirby, İsrail'in saldırılarını Gazze'nin güneyine taşımayı düşündüğünü söyledi. Bu tür operasyonları desteklemiyoruz dedi. Kirby, önlerindeki ilk görevin rehinelerin serbest bırakılması olduğunu ifade etti. Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Josep Borrell da İsrail'in Gazze'nin güneyinde güvenli bölge söyleminin güvence vermediğini söyledi. Esas çözümün siyasi ve iki devlet temelinde olacağını vurguladı.